Selam. Bu videoda kitap kapak tasarımlarının önemi hakkında konuşacağız. Kitap kapak sanatı hakkında kendi düşüncelerimi size aktarmadan önce biraz Türkiye'deki okurların bu konuya yaklaşımı hakkında konuşmamız gerekiyor. Türkiye'de sanattan siyasete, siyasetten sokağa, toplumun her yerinde ciddi bir kutuplaşma var ve bu fikir ayrılıkları çoğu zaman radikalleşen bir nefrete evriliyor. Düzenli kitap okuyan insanlarla çok bir araya gelmediyseniz bu size garip gelebilir ama kitap kapak sanatı hakkında bile okurlar arasında ciddi bir kutuplaşma var. Bu iki gruptan ayrı ayrı bahsedelim. Değineceğim ilk grup kitap kapak sanatına tümüyle karşı olanlar. Ben bu grubu aykırılar olarak isimlendiriyorum. Bu kişileri kitaplarının dışına sardıkları kılıflarla kitap kapağının gözükmesini engelleme çabalarından tanıyabilirsiniz. Kitaplarının kapağının görünmesine tümüyle karşıdırlar. Çünkü kapağın hikayenin önüne geçtiğini ve gösterişten başka bir şey olmadığını düşünürler. Özellikle popüler ve çok satan kitapların ilgi çekici kitap kapak tasarımları sayesinde ciddi satışlara ulaştığı ama gerçek manada nitelikli edebi eserlerin kitap kapaklarının sadeliği sebebiyle hak ettiği değeri görmediğini düşünürler ve temelde bu sebeple kitap kapaklarını protesto ederler. İkinci grubumuzda yer alan okurların kitap sevgisi kitap kapaklarına olan tutkularından geliyor. Bu gruptaki okurlar diğer gruptakilerin aksine kitap kapağını gizlemenin tam tersini yaparlar. Sosyal medya hesaplarında yeni aldıkları kitapların değişik açı ve mekanlarda çekilmiş birçok fotoğrafını bulabilirsiniz. Hatta sevdikleri kitapların farklı bir kapak tasarımıyla yeni baskısı çıktığında kesenin ağzını açarak gidip o kitabı temin ederler. İki grubun ikisine de girmeyen, daha ılımlı, daha makul üçüncü bir grubumuz daha var ama bu videonun konusuna girmediği için çok detaylı bir şekilde bu üçüncü gruptaki okurlardan bahsetmeyeceğim. Eğer siz ilk iki gruptan hiçbirine kendinizi ait görmüyorsanız büyük ihtimalle üçüncü grupta yer alıyorsunuz. Yine de kısaca bahsetmek gerekirse, üçüncü grubun üyeleri kitap kapak sanatını takdir ederler ve iyi tasarımlı kitaplarla aralarında bağ kurabilirler. Fakat kitabın hikayesi de bu okurlar için oldukça önem taşır. İki grubun ortasında yer alırlar ve zaman zaman duygu durumlarındaki değişikliklere göre iki gruptan herhangi birine yaklaşma eğilimleri vardır. Bu üç grup arasındaki geçişler siyasi ideolojilerin aksine çok mümkün. Kitabı kapağına göre seçen birisi, kitap kapaklarına radikal bir şekilde karşı olan birisinden etkilenerek hemen onun gibi davranmaya başlayabilir. Kimi okurlar havalı buldukları davranış neyse ona yönelmeye meyillidir. Bu üç grubu size aktardıktan sonra bu gruplar üzerinden kitap kapak sanatının artılarını ve eksilerini konuşalım.
Bence kitap kapak sanatının en önemli eksisi kitap fiyatlarına olan olumsuz etkisi. Klasik kitapların ücretinin diğer popüler kitaplardan çok daha düşük olmasının benim tespit ettiğim iki temel sebebi var. Birincisi dünya klasiklerinin birçoğu için telif hakkı ücretinin ödenmemesi ve diğeri ise genellikle dünya klasiklerinde popüler kitaplara göre kitap kapak tasarım maliyetinin oldukça düşük olması. Büyük yayın evleri kitap kapak tasarımları için yüksek bütçeler ayırabildiği ve iyi illüstratörlerle çalışabildikleri için bunun kitap ücretlerine de olumsuz bir etkisi oluyor. Ayrıca birçok iyi kitap çalıştıkları yayın evi kitap kapak tasarımına yüksek bir bütçe ayıramadığı için popüler hale gelemiyor. Sektördeki yarışa 1-0 belki 5-0 mağlup başlıyor. Bu açıdan yaklaştığımızda kitap kapak tasarımına birinci gruptaki aykırıların olumsuz ve protester yaklaşımını makul karşılayabiliriz. Çünkü eğer kaliteli bir yazar bütçesi düşük bir yayıneviyle çalışırsa belki de iyi bir kapak tasarımı tasarlanmadığı için ve ikinci gruptaki okurların ilgisini hiçbir şekilde çekemediği için bu kaliteli kitap hiçbir zaman popüler, bilinir bir kitap haline dönüşemeyebilir. Fakat bir de madalyonun diğer yüzü var. İki video önce ülkemizde kitap okuma oranının neden düşük olduğundan ve kitabın sosyalleşme ve eğlence aracı olma işlevinin ne kadar önemli olduğundan bahsettim. Bu arada bahsettiğim videonun linkini de açıklamalara ekliyorum. Lütfen izlemeyi ihmal etmeyin. Kitap kapak sanatı, kitap tasarımları o kadar eğlenceli ki dünya çapında milyonlarca insanı okumaya teşvik ediyor ve inanılmaz önemli bir işleve sahip. Ayrıca başarılı bir şekilde hazırlanmış kitap kapak tasarımları bir sanatçının bakış açısını biz okurlara aktararak kitapları daha iyi seçmemizde bize yardımcı oluyor. Üçüncü artısı ise kitap kapak tasarımlarının sanatsal boyutundan geliyor. Adı üstünde, videonun da başlığında belirttiğim gibi bu kitap kapak sanatı. Yeni kitapların satıldığı kitap evlerine girdiğimde öyle kitaplarla karşılaşıyorum ki kitap evlerini bir çeşit kitap müzesine dönüştürüyorlar. Sanatı bir okurun reddetmesi ise bence çok yanlış bir davranış. Kitap okumanın kendisiyle çelişen bir durum. Kapak sanatından kastımı yanlış anlamamanız için biraz daha açıklayayım. Örneğin roman, hikaye kapaklarında kahramanların yüzlerini ayrıntılı bir şekilde tasvir eden kitap kapak tasarımlarını kesinlikle bir sanat olarak görmüyorum. Bu tarz kahramanın yüzünü ayrıntılı bir şekilde tasvir eden kapak tasarımları bence okurun hayal gücüne yönelik gerçekleştirilmiş açık bir saldırı ve kesinlikle çok yanlış. Kapak tasarımlarının kitabın ruhunu bize yansıtacak şekilde imgeler ve renklerden oluşturulmuş olması gerekiyor. Bunun gerçekleşebilmesi için de kitabı tasarlayan illüstratörün, sanatçının kitabı okumuş olması ve kitabı okurken hissettiği kendi duygularını bir şekilde bize özgün yolla kitap kapağında yaptığı tasarımla aktarabilmesi gerekiyor. Mesele kitapta olanı değil, hissedileni aktarabilmekte. Zaten sanatı sanat yapan da Olandan ziyade hissedilen değil mi? Kitap kapakları kitaptan bağımsız değil aslında. Seneler sonra bir kitabın kapağı bizi geçmişe götürüp geçmişte yaşadığımız hisleri bize yeniden anımsatabilir. Gördüğünüz gibi kitap kapakları da birçok iyi ve kötü etkiye sahip. Özetlemek gerekirse her şeyde olduğu gibi kitap kapak sanatının da seveni de çok, sevmeyeni de. Videonun başında bahsettiğim kitap kapaklarına tümüyle karşı ve okudukları bütün kitapları kitap kapaklarına göre seçen kişilerin bu olumlu ve olumsuz etkileri göz önünde bulundurarak kendi davranışlarını yeniden sorgulamaları gerekiyor. Şurası bir gerçek ki önümüzdeki dönemde rengarenk kitap kapak tasarımları çok daha popüler hale gelecek. Avrupa'da ve Birleşik Devletler'de gireceğiniz herhangi bir yeni kitapların satıldığı kitapçıda kendinizi Coldplay şarkılarındaki rengarenk dünyada bulabilirsiniz. Rengarenk, şahane kitap kapak tasarımlarıyla kendinizi bütün kitaplara sarılmak ve satın almak isterken bulup kitaplara çok daha bağlanırsınız. Türkiye'de de yavaş yavaş kitap kapak tasarımlarına olan ilgi ve iyi kitap kapak tasarımları artıyor. Fakat bu maliyeti yüksek bir iş olduğu için yayın evleri bu maliyetin altına girmeye yanaşmıyor. Burada da biz okurlara ve yazarlara çok önemli bir görev düşüyor. Yayın evlerinden kitap kapak tasarımlarına daha çok özen göstermelerini ve kapaklarda ucuz bir şekilde kahraman yüzlerinin tasvir edilmemesini talep edin. Çünkü bu toplumun kitap okuyarak sosyalleşmeye ve eğlenmeye çok ihtiyacı var. Bu videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Gelecekte kendimi daha da geliştirerek size harika içerikler sunmak istiyorum. Bu sebeple bu videoyu beğenip kanala abone olmayı, kanal bildirimlerini açmayı ve video hakkındaki yorumlarınızı yorumlar bölümünde belirtmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kitapla kalın.